Herkese merhabalar. Bugün Cosby'nin içerisinde 3 adet sürpriz yumurtanın yer aldığı Hot Wheels oyuncaklı sürpriz yumurtalarını birlikte açıyor olacağız. Kutu içerisinde dediğim gibi 3 adet sürpriz yumurta bulunuyor ve bu sürpriz yumurtalardan toplamda 48 farklı oyuncak çeşidi çıkma ihtimali bulunuyor. Kutu üzerinde 3 farklı görsel yer alıyor. Bakalım hemen kutu içerisindeki sürpriz yumurtalarda da yine aynı görseller yer alıyor mu? Hemen bir kontrol edelim. Hatta daha farklı görseller de çıktı. Kırmızı renkli olan bayağı bir ağırmış. İki tane kırmızı renkli olan araçtan çıktı. Bir tane de şöyle yeşil bir aracın olduğu 3 tane sürpriz yumurtamız var. Hazırsanız içlerinden neler çıkacak hep birlikte görelim. İlk olarak bu ağır olduğunu düşündüğüm sürpriz yumurtayla başlamak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak? Bunu merak ettim. Biraz sertmiş ama sanırım başardık. Hatta direkt bu çikolata kısmı. İçerisinden anladığım kadarıyla bileklik tarzında. Aynen. Şöyle hologramlı, şöyle anladığım kadarıyla takılabilen bir bileklik çıktı. Şöyle renk ve şekil değiştiriyor. Hemen şöyle bir içeriğine bakalım. Şunları şöyle kenara alalım. Bakalım neler çıkıyor. Anladığım kadarıyla bileklik haricinde bir, şöyle gördüğüm kadarıyla bir yüzük. Yine 3 farklı oyuncak daha mevcut ama anladığım kadarıyla bunlar sticker olabilir. Yine taso benzeri bir şey olabilir veya dövme olabilir. Tam olarak ne olduklarını bilmiyorum. Anlayamadım. Hani siz daha önce size çıktıysa ve ne olduğunu biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hem belki bakalım diğer yumurtalardan çıkar. Belki onlardan içinde ne olduğunu anlayabiliriz. Hemen diğer yumurtayla devam edelim. Dediğim gibi bunlar birazcık sert. O yüzden şu kısımlarını açarken birazcık güç gerektiriyor. Yine açtık. Bakalım bundan ne çıkacak.
Ha, bakalım. Evet. Yine aynı seriden bir oyuncak çıktı. Evet, dediğim gibi hologramlı ayna herhalde anladığım kadarıyla. Şöyle bir açalım hemen. Evet, yine aynı serinin bir oyuncağı çıktı. Şöyle yine şekil değiştiren hologramlı. Hemen vakit kaybetmeden diğerini de açalım. Şunu da kenara alayım. Bakalım sonuncudan ne çıkacak. Herhalde yine aynı seriden bir oyuncak çıkacaktır diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Evet, yine ayna benzeri, yine hologramlı bir oyuncak daha çıktı. Yine gördüğüm kadarıyla aynı serinin bir oyuncağı ama sanırım görselde yer almıyor. Bu nedenle sanırım farklı çeşitleri mevcut. Yani burada görünen 5 adetten farklı olarak farklı oyuncaklar, farklı çeşitler çok rahatlıkla çıkabiliyor. Bu da gördüğünüz gibi bu şekilde şekil değiştiriyor. Şöyle bir etiketimizi alsak yeterli olacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle kutumuzu da getireyim hemen tekrardan. Hangisinin içinden çıktığını siz de görün. 48 farklı oyuncak çeşidinden şu an için 3 tanesini bulmuş olduk. Bakalım diğer yumurtalardan neler çıkacak. Yine diğer videolarda hep birlikte görüyor olacağız. Şimdilik bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.